Gün içinde bir soru paylaşmıştım. Onun cevabına bakalım. Burada üç tane yeşil karemiz var. iki mavi, iki mavi. Bunlar nereden geliyor? Bunlar buradaki küpteki en fazla yeşil birinci sıradaki en fazla yeşil olan karemiz bir, iki, üç tane yeşilimiz var. İkinci sıraya baktığımız zaman bir, iki en fazla olan mavi, koyu mavi. Üçüncü sıraya baktığımız zaman en fazla olan yine koyu mavi. İkinci satıra baktığımız zaman burada ilk sırada ne var? üç tane beyazımız var. İkinci sıraya baktığımız zaman iki tane koyu mavi, yine iki tane koyu mavi. Bize burayı soruyor. Buraya baktığımız zaman küpteki birinci sırada üç tane yeşil, ikinci sırada en fazla iki tane kırmızı. Bu sıraya baktığımız zaman yine iki tane kırmızı karelerimiz mevcut. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunlar şu alt taraf küpün alt tarafını ifade ediyor. Burası ve burası görünmeyen yüzleri ifade ediyor. Üst taraf şu, ön taraf, şurası sağ taraf ifade ediyor.